Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Dostlar, Edep suresi diyerek ikinci bir isim kazanan Hucurat suresinden bir ayet-i kerime. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki: "Kâletil e'rabu âmennâ." Bedeviler, o insanlardan biraz dışarıda, insanlarla iç içe olup da hani medeniyeti falan çok fazla bilmeyen o insanlar diyorlar ki biz iman ettik. Rabbi Zülcelal onlara imanın hakikatiyle alakalı diyor ki kul, de ki lem tu'minu, siz iman etmediniz. Velakin kulu eslemna, biz Müslüman olduk deyiniz siz. İman etmediniz ama Müslüman oldunuz. O zaman iman nedir? İslam nedir? İman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi Zülcelal'den alıp getirdiği zarurat-ı diniye olarak bilinen hükümleri hiçbir şekilde tereddütsüz olduğu gibi kabul etmek demek. Bizim itikatta mezhebimiz Maturidi der ki bu anlamda dil ile ikrardır, kalp ile tasdiktir. İman kalbin bir amelidir. Bakın şimdi imanın altı şartını sayarız değil mi? Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallah teala vel ba'thu ba'tel mevt diye çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz dua şekliyle bir imanın şartları. İmanın şartları kalbin amelidir diyoruz. Ne Allah'a inandık dediğimiz zaman vücudumuza bir aksiyon meydana geliyor, ne peygambere inandığımız dediğimiz zaman bir aksiyon meydana geliyor. Ne kitaplara ne meleklere. Hepsi kalbimizle alakalı. Evet, imanda amel şartı yok ama amellere değer katma şartı var. Amellere değer katma şartı imanın şartı. Yani iman yoksa hiçbir amelin değeri yoktur.
Yani Ronaldo milyon dolar yardım yapıyor. Milyon dolar. Yani İslam'ın infak dediğimiz o sistemi en güzel şekilde çalıştırıyor. Peki bundan Allah razı olur mu? İman olmadığından dolayı evet mutlaka onun kendisine bir katkısı olur. Belki o vesileyle Rabbim imanla şereflendirebilir ama imanla şereflenmediği takdirde o yapmış olduğu amel onu cennete götürmez. Bakın, iman ameli değildir ama amellere değer katandır. Yani bir kimse ateist olduğu halde, deist olduğu halde, Yahudi Hristiyan olduğu halde Ramazan geldiği zaman ben de oruç tutacağım, vücuda çok sağlıklıymış, bedenimiz için gerekliymiş deyip de oruç tutabilir mi? Tutabilir. İman olmadığı zaman o İslam'ın şartlarından bir tanesi olan oruç ona hiçbir katkı sağlamaz. Namaz da kılabilir. Onun için iman ameli olmamakla beraber amellere değer katan en önemli unsurdur. Şimdi bizim bu altı amel bizi harekete geçirmez. Ama İslam dediğimiz zaman, İslam'ın şartları dediğimiz zaman hemen bizde bir hareket başlar. Bir, İslam teslim olmak demektir. Teslim oluyorsun. Boynunu uzatıyorsun. Allah'ım ben bundan sonra sen ne dersen yapacağım diyorsun. Hemen aşağıda Hazreti Ömer'in oğlu İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Efendimiz buyuruyor ki İslam beş esas üzere kurulmuştur. Yani İslam'ın beş şartı dediğimiz beş esas üzere kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmek. Bakın başladı hemen. Dilim oynamaya başladı. Bir amel başladı. Hemen devamında namaz kılmaktır. Kalk namaz kıl. İman ettin, teslim oldun. Artık bu saatten sonra o iman seni ayağa kaldıracak ve İslam'ın şartlarını yerine getirip namaz kılacaksın. Eğer ki o kalbin derinliklerinde olan iman seni sabah namazına kaldıramıyorsa, o kalbin derinliklerindeki o iman senin vakti geldiği zaman maddi durumun yerinde olduğu halde hac yolculuğu için bir hazırlık yaptıramıyor, bir gayrete getiremiyorsa seni, o iman sönmek üzere çok zayıf bir imandır. Dikkat etmek lazım. İman bize hareket getirecek, aksiyon kazandıracak, İslam'ın şartlarını canlandıracak. Ama canlandıracak olan o imandır. Allah'a inandım diyeceğim ki ben ahirette Rabbim bana hepsinin hesabını soracak. Öyleyse bu beş şartı yerine getirmem lazım. Üçüncüsü zekat vermektir diyor.
Kazandığından fakire fukarayı korumaktır. 4. Hac etmek. İmkan bulanların, yol bulanların hac etmesi. 5. Ramazan'da oruç tutmaktır. Sadece bu mudur? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi diyor. Müslüman diğer insanların elinden ve dilinden selamette olduğu kimsedir. Yani sen namaz kıl, oruç tut, zekat ver ama etrafındaki insanlar seni gördüğü zaman çil yavrusu gibi dağılsın kaçsın. Aman abi şu adam belalı adam, şerli adam, dokunmasın bize, yanımıza yaklaşmasın diyorsa işte orada da senin İslam'ın şartlarıyla alakalı bir problemin var demektir. Diğer insanlar senden güvende olacak, senden korkmayacak. Ne malını, ne canını, ne başka bir şeyin namusunu sana çok rahat bir şekilde teslim edebilecek, güvenebilecek. Çünkü Müslüman, İslam'ın bir başka anlamı da selamettir. İnsanlar sende selamet bulacak. Sende selamet bulacak. Ya bu adam Müslümandır. Bu adam Allah'a teslim olmuştur. Bu adamdan benim mala zarar gelmez. Bu adamdan benim canıma zarar gelmez. Bu adamdan benim namusuma zarar gelmez demesi lazım. Etrafımızdaki komşumuz, akrabalarımız, çevremizdeki insanlar. İslam, Müslümanlar rüştünü ispat edince insanlar değişik vesilelerle, bakın İslam rüştünü ispat etti. Savaşlarda galibiyetler, Mekke'nin fethi. İslam rüştünü ispat etti. Ondan sonra insanlar değişik değişik vesilelerle İslam'a geldiler. Yani Mekke'nin fethinden sonra Mekke'deki insanların büyük çoğunluğu Müslüman oldu. Ama Müslüman oldular. Aynen buradaki gibi gâletil a'râbu âmennâ. Biz iman ettik dediler ama Rabbi Zülcelal hayır hayır, siz iman etmediniz. İman sizin henüz velemma yedhulil imanu fi kulubikum. İman kalplerinize yerleşmedi. Daha imanınız itminan seviyesine gelmedi. Tereddütleriniz var, şüpheleriniz var. Nasıl şüpheleriniz var? Huneyn Savaşı oldu Mekke'nin fethinden sonra. 2000 tane insan fetihten sonra İslam'la şereflenen 2000 kişi savaşa katıldı. O katılanlar içerisinden bir kısmı ya yenerse ganimet alırız. Yenilirse zaten biz böyle Mekke'yi fethettikleri için Müslüman olduk der geçeriz. Anlayışına geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onların imanı o taklitten tahkike geçsin diye. Hani müellefe-i kulüp diyoruz ya, kalbi İslam'a ısınacaklara zekat verilir. Kafire zekat verilmez. Ama İslam'a ısınacaksa verilir.
Onlar Müslüman olmuşlar dilleriyle, kalplerin derinliklerine henüz inmemiş, intikal etmemiş. Ondan dolayı Peygamberimiz ganimet dağıtımında onlara fazla fazla verdi. Niye biliyor musunuz? Hangi mesleği icra ederseniz edin, önce taklit edersiniz. Önce taklit edersiniz. Biz hocalar ilk vaaza başladığın zaman bir hocayı taklit edersin. Eğer 20 yıl geçtiği halde hala o hocayı taklit ediyorsan senden bir numara çıkmaz kardeşim. Hala taklitçisin. Hayır. Ressam önce resmi heveslendiği zaman meşhur bir ressamın resimlerini taklit eder. Onun çizdiği gibi çizmeye çalışır. Şair başka bir şairi taklit eder önce. Ama rüştünü ispat ettikten sonra artık kendi tarzını ortaya koyar. Bir hoca vaaz ederken kendi tarzını ortaya koyar. Ya hocam sen biraz şöyle konuşuyorsun. Kardeş bu benim tarzım. Yani filan hoca gibi, ben filan hoca gibi konuşamam. Eğer sen öyle bir vaaz dinlemek istiyorsan orayı dinleyeceksin. Yani niye beni ona benzetmeye çalışıyorsun ki? Onun gibi konuşsan, onun gibi örnek yok. O, öyle bir şey yok. Selman Kaya böyle vaaz eder, böyle sohbet yapar. Bunu böyle kabul edeceksin, o hocamızı öyle kabul edeceksin. Ressam bir süre sonra rüştünü ispat eder, artık kendi tarzında resim yapmaya başlar. Biz buna diyoruz ki taklitten tahkike geçmektir. Herkes önce taklitle başlar. Herkes taklitle başlar ama bir süre sonra bu taklit tahkike, hakikate dönmek zorundadır. İşte onlar Huneyn Savaşı'nda aldıkları ganimetlerle taklitten imanları tahkike doğru geçmeye başladı. İnsanlar niye Müslüman olduk demeye ihtiyaç hissettiler? Bir, ganimetten pay alırız. Bir de sosyal devlet. Şimdi sosyalistler var. Sosyalistler var. Sosyal devlet efendim. İslam'dan daha iyi sosyal devlet bulamam kardeşim. İslam'dan daha iyi bir sosyal devlet bulamam. Bütün izimler İslam'ın kötü bir kopyasıdır diyorum. Ya Hazreti Ömer yolda giderken dilenci görüyor. Yaşlı bir dilenci. Yani soğukta dışarıda duramayacak kadar ihtiyar bir dilenci görüyor. Diyor ki benim topraklarımda bu kadar yaşlı bir insanın dilenmesine müsaade etmem, buna maaş bağlayın. Maaş ne kadar biliyor musunuz? Hani şimdi günümüzde maaş bağlanıyor değişik insanlara. Eskiden hiçbir şey yoktu elhamdülillah. Şimdi ufak tefek de olsa kandillerine bir yağ damlıyor. Hazreti Ömer'in o adama verdiği maaş, hani 65 yaş maaş falan var ya, devlete hiç katkısı olmamış, bir şey olmamış. Ama devlet bu benim tabiam demiş, 65 yaşı geçenlere bir değişik sosyal hizmetlerden yardımlar yapıyor, maaş veriyor falan. Öyle değil. Hazreti Ömer'in o dilenciye verdiği maaş, Hazreti Ömer'in kendi aldığı maaş kadar.
Toplumun en az maaş alanı Hazreti Ömer Efendimiz. Böyle bir sosyal devlet ya. Diyor ki yanındakiler, ey emir el müminin, bu adam Müslüman değil. Sen buna bu kadar maaş vereceksin ama Müslüman değil. Diyor ki bu adam gençliğinde bizim topraklarımızda yaşadı mı? Yaşadı. Vergisiyle bizi destekledi mi? Destekledi. O zaman yaşlandığı zaman da onu desteklemek bize düşer. Sosyal devlet işte böyle olur. Bugünküler hep numaradan sahtekarca bir sosyal devlet anlayışıyla sosyalizmi bize pompalamaya çalışıyorlar. Kesinlikle hiçbir tanesi ama hiçbir tanesi İslam'la yarışamaz. Sadece burada problem, bizim problemimiz yaşamadığımız için, örnek olamadığımız için, onların gözüne İslam'ın nasıl yaşanır olduğunu sokamadığımız için adamlar gençleri sosyalizmle, komünizmle, bilmem liberalizmle ikna etmeye, kandırmaya çalışıyorlar. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. İşte o gün biz Müslüman olduk deyip de gelenler ganimetten ve sosyal devletin imkanlarından istifade etmeye çalışan insanlardı. Yine bir kısmı da ya diyordu şimdi sürekli düşman korkusu çekerek yaşamaktansa Müslümanların şeyine gireriz, koruması altına Müslüman olduk deriz ve bütün saldırılardan her şeyimizi koruruz. Ondan dolayı İslam seçiyorlar. Ama onların o dillerinin ucuyla yapmış oldukları İslam, Müslümanların ortaya koydukları örneklikten sonra tahkike, hakiki bir imana erişiyor. İşte o da o günkü Müslümanların kalitesi, güzelliği ve örnekliği. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Sizin diyor kalplerinize iman yerleşmedi. Ve in tudi'ullaha ve rasulehu. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Allah'tan gelen emirleri yerine getirin. Teslim olduk diyenler, iman kalplerinize nasıl yerleşecek? Bunu anlatıyorum size diyor. İmanın kalbe yerleşmesi için Allah'a ve peygambere tamamen teslim olmanız lazım. Tamamen iman etmeniz lazım. Hani bizde bir Rab söz var ya, ale ra'si vel ayn, başım gözüm üzerine. Anam babam feda olsun ya Resulallah diyen bir anlayış. Ne derse tamam ya Resulallah diyen bir anlayış. Ama demeden, lakin demeden, ama ya Resulallah şöyle fakat yok. Ne dedi? Dünkü sohbetimizde ne demiştik? Allah'a borç vermek deyince Ebu Dehda ne diyordu? Ya Resulallah, Allah bizden borç mu istiyor? Evet, o zaman ben içinde 600 tane hurma ağacımın olduğu hurmalığımı, bahçemi Allah'a borç veriyorum. Demiyordu ki ama şöyle mi ki, ama böyle mi ki, verdiğim zaman gelecek mi ki? Yok. Böyle bir iman. İşte Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin.
Eğer siz itaat ederseniz la yelitkum min a'malikum şey'a. Allah amellerinizden hiçbir şey eksiltmez. Bu iki anlam var. Daha önce dilinizin ucuyla iman, İslam oldunuz ya, dilinizin ucuyla Müslüman olmuştunuz ya, hani o zamanlar gelip namaz filan da kılıyordunuz ya, iman kalbe yerleşmediği halde kafanızda bin tane tereddüt varken, bin tane tereddüt varken, ya bu tereddütler her zaman oldu. Her zaman oldu. Uhud Savaşı'nı anlatırken biz daha önce anlattım. Neydi? Uhud Savaşı'nda Resulullah vefat edip de Müslümanlar sıkıntıya düşünce o iman kalbine inmeyenler diyorlardı ki ya da peygamber ilk ikinci savaşta ölür mü? Öldüyse peygamber değildir diyerek hemen geri vites yapıvermişlerdi. Ya da Hendek Savaşı'nda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hani o baltayı taşa vuruyor, taştan müthiş bir ışık çıkıyor. Efendimiz onlar diyordu ki Sana'dan Hadramevt'e kadar bir kadın vahşi hayvandan başka hiçbir şeye korkmadan gidip gelecek diyordu. İkincisinde Kisra'nın sarayları bizim olacak diyordu. O iman kalbine yerleşmeyenler diyorlardı ki ya Allah Allah, Allah Allah. Biz şimdi yani sinek gibi kendimizi koruma adına hendek kazıyoruz. Çıkıp savaşamıyoruz bile ama Resulullah bize ta sana diyor, Hadramevt diyor, Kisra'nın sarayı diyor, Bizans'ın sarayı diyor. Bu nasıl? Çünkü iman kalplerine henüz yerleşmedi. Ama çelik gibi iman olanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne demişse hiçbir şekilde şüphesiz kabul ettiler mi? Evet, şüphesiz kabul ettiler. Rabbi Zülcelal diyor ki bak bu şüphelerle beraber yoğrulurken kazandığınız ameller var ya, o amelleri de boşa götürmeyeceğim. İman yeter ki kalbinize iyice bir indirin. O eski kıytırık amellerinizi onları da ben bunların içerisine dahil edeceğim. Onlar da sizin seviyenizi yükselmesi için bir sebep olacak. İnna Allaha muhakkak Allah gafurur rahim. O Allah ki bağışlar. O Allah ki siz iman ettikten sonra gafur, askerin başındaki miğfer gibi sizi her türlü tehlikeye karşı korur ve o Allah rahim. Yani sizi en güzel şekilde rızıklandırır, en güzel şekilde korur, kollar sizi. Tebük Savaşı. Tebük Savaşı'na giderken ordu mesafe uzun, yorgun. Hani biz sohbet dinlerken gözümüz kapanır, uyur kalırız ya. Ya da şoför uzun süre direksiyondadır, sonra gözleri kapanmaya başlar, kendisini zorlamaya başlar ya. Aynen diyor. Develerin üzerinde insanlar böyle bir o tarafa bir bu tarafa gidiyorlardı. Muaz bin Cebel, ben de diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hemen arkasına durdum. Onunla beraber o yavaşlıyor, ben yavaşlıyorum. Sanki arabada otomatik takip sistemi var gibi onu takip ediyorum diyor. Yürüyor, yürüyor, duruyorum, duruyor.
Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle geri döndü, bir baktı. Allah, benden başka kimse yok. Ya insanların bizden bu kadar uzaklaşacağını ben hiç tahmin etmediydim. Yani o normal bir yürüyüşte yürüyor, ordu yorgun olunca biraz geride kalmışlar. Muaz diyor ki, ey Allah'ın Resulü, insanlar uyukluyor. Binekleri de ondan dolayı üzerindeki kontrol etmeyince sağa sola doğru yalpalamaya başladı. Kah oturuyor, kah yürüyor, kah otluyor. Sahibi deh demezse hayvan ne yapacak? Sırtında sahibi de olsa duruyor şurada bir ot yiyor. Biraz yürüyor, biraz oturuyor. Nasıl bir yorgunluksa artık. Aman bize dikkat edelim. Arabamızda giderken gözümüzde en ufak bir kapanma olduğu an çekelim bir yere, 15 dakika, yarım saat dinlenelim. Allah rızası için. Bakın kazaların hepsi, ya bir şey kalmadı şurada, 15 kilometre kaldı, oraya da varıvereyim dediğiniz an oluyor. Yapılan istatistikler, kazaların büyük çoğunluğu yolculuğun son anlarında oluyormuş. Son anları. İnsan psikolojik olarak ya şurada eve ne kaldı ki hemen giriveririm nasıl olsa diyorsun, gözlerin kapanıveriyor. Aman Allah muhafaza. İşte Muaz bin Cebel insanlar uyukluyor ya Resulullah dedi. Peygamberimiz evet ben de biraz uyuklamışım. Yani ben de fark etmemişim onları. Ey Allah'ın Resulü, izin verirsen beni hüzünlendirip rahatsız eden bir konuyu size sormak istiyorum. Yani artık özele kaldık ya. Özelde sormak istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyur dilediğini sor dedi. Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Ey Allah'ın peygamberi, bana kendisiyle cennete girebileceğim bir amel söyle. Ama başka kimseye bir daha bununla alakalı soru sormayayım. Yani bana öyle bir cevap ver ki o cevabın gereğini yerine getirdikten sonra daha ikinci bir kimseye soru sorma ihtiyacı hissetmeyeyim. Efendimiz aferin. Çok güzel bir soru sordun. Yani soru böyle sorulur. Bu sorunun cevabı Allah'ın hayrını murad ettiği kimseye çok kolaydır. Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah kolayı kolaylaştıracaktır. Kolay. Yani namaz kılmak çok zor. Çok zor. Günlük 5 vakit. 12-13 yaşından başlayıp ömrünün sonuna kadar namaz kılacaksın. Çok zor. Ama diyor ki Rabbi Zülcelal o ibadet senin fıtratına kolaydır. Biz sen namazı sevdiğin zaman onu sana kolaylaştıracağız. Zor olan ibadet kolaylaşacak. İşte Allah'ın hayrını murad ettiği kimseye bunlar kolaydır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ve ahiret gününe iman etmen, namazı kılman, Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmaman ve ibadet etmen.
İman, namaz ve ibadet. Ölünceye kadar bu hal üzere kalmalısın. Eğer bu üç şartı sen yerine getirirsen o zaman tamam. Muaz bin Cebel diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Resulallah bir daha tekrar eder misin? Yani iyice anlayayım. Efendimizin diyor özelliği birkaç kez tekrar ederdi. İyice anlayanlar anlasın, beynine yazsın diye. Ey Muaz, istersen sana bu işin başından, direğinden ve zirvesinden de bahsedeyim. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Tabii ki deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu işin başı senin Allah'tan başka ilah olmadığına, onun ortağının olmadığına, Muhammed'in onun kulu ve peygamberi olduğuna şehadet etmendir. İşin başı, yani kapının anahtarı. O anahtar olmadığı zaman içeri girme imkan ve ihtimalin yok. İki, işin direği. Girdin içeriye. İşin direği namaz kılman ve zekat vermendir. Zirvesi de diyor Allah yolunda cihat etmendir. Evet, Allah yolunda cihad etmendir. Bakın, önce bir iman, kapıdan giriş, iki binayı inşa ediş, üç artık onun zirvesi olan cihat. Rabbi Zülcelal bizleri imanı kamil, Müslümanlığı da en samimi bir şekilde olan ama mutlaka mücadeleyle de imanını, İslam'ını zirveye taşıyabilen kullardan eylesin bizleri. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.